Kripto Kardeşliği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir kazanç videosuyla beraberiz. Arkadaşlar daha önce Yapı Kredi'nin kayıt ödülü vardı. Ödülden bahsetmiştik. Fakat arkadaşlar bunda çeşitli değişiklikler oldu. Normalde kampanya 31 Nisan'a kadar devam ediyordu. 31 Nisan'a kadar devam eden kampanyada Nice'la, Tosla'yla, Paycell'le 250 TL harcama yapmamız yeterli oluyordu. Bireysel TL kartlarıyla da oluyordu. Herhangi bir dijital kartla da oluyordu. Nice'a aktarıyorduk ve işlemimiz gerçekleşiyordu. Fakat muhtemelen bunu fark etmişler. Bunu fark ettikleri için de arkadaşlar bir anda 14 Nisan'da kurallar değişti ve 14 Nisan'da şeyi bitirdiler. Kampanyayı bitirdiler. Tekrardan başlattılar. 14 Nisan'da biten kampanyadan sonra kampanya koşulları değişti arkadaşlar. Kampanya koşulları değiştiği için bunun hakkında sizi bilgilendirmek için ben de video çekmek istedim. Çünkü çok fazla soru geldi. Ben de kendi araştırmalarımı yaptım arkadaşlar. Araştırmalarımdan sonra vardığım sonucu size söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle tekrardan size koşulları açayım. Öncesinde yapanlar nasıl yapacaklar? Şimdi sonrasında yapanlar ne yapması gerekiyor? Bununla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şimdi puan kazanma koşullarını açıyoruz arkadaşlar. Burada en önemli kısım şurada. <coughs> Zaten kayıt olduğunuzda 50 TL direkt geliyor. Size de referans olduğunuz kişiye de. En önemli kısım şu arkadaşlar. Bakın Yapı Kredi Mobil'den referans kodu ile müşteri olduktan sonra diyor. Bakın bir ay içerisinde mesela kayıt oldunuz. Kayıt olduktan sonra bir ay içerisinde bu işlemi gerçekleştirmeniz lazım. Kayıt ödülünüz zaten 50 TL yatıyor. 250 TL'yi de kazanmak için kayıt olduktan bir ay içerisinde arkadaşlar bu koşulu yerine getirmeniz lazım. Bu koşul ne? Bu koşul arkadaşlar ya kredi kartı üzerinden alışveriş yapacaksınız ama kimsenin kredi kartı için bu işlemi yapacağını düşünmüyorum. Burada en mantıklı yöntem arkadaşlar otomatik ödeme talimatı. Burada arkadaşlar otomatik ödeme talimatı da sadece herhangi bir fatura değil. Öncesinde herhangi bir faturaydı. Bunu koşulunda değiştirdiler. 250 TL üzerinde bir otomatik ödeme talimatı vermeniz lazım. Yani diyelim ki doğalgaz faturası, elektrik faturası 250 TL üzerindeki herhangi bir fatura vakti gelmiş yaklaşan bir fatura olur arkadaşlar. Buna otomatik ödeme talimatı veriyorsunuz. Ya başkasının olması önemli değil. Herhangi bir talimat verebilirsiniz. İlla sizin adınıza da olmasına gerek yok. Otomatik ödeme talimatı verdiniz arkadaşlar. Aradan belli bir zaman sonra ödülünüz yattı. Ondan tekrardan otomatik ödeme talimatını iptal edersiniz.
Bunun dışındaki seçeneklerin hiçbiri mantıklı değil. Zaten fazla bir seçeneğimiz de yok. Sadece kredi kartından harcama yapmamız gerekiyor. Onun için kredi kartını beklememiz gerekiyor. Başvurmamız gerekiyor. Buna hiç gerek yok. Ayrıyeten arkadaşlar bu yeni kayıt olup 14 Nisan'dan sonra kayıt olup 31 Mayıs'a kadar olan süreç. Bunun öncesindeki süreç nasıl olacak? Şimdi biz kayıt aldık, kayıt olduk, kayıt ödülünü aldık. Kayıt ödülünü aldıktan sonra kurallar değişti. Arkadaşlar bunlar tıpkı yeni kaydolmuş gibi değişen kurallar sizin için de geçerli. Dolayısıyla bu tarih öncesinde yaptığı tarihten sonra işte Nice, Tosla, Paycell gibi yaptığınız ödemelerin şeyi gelmeyecek, puanları gelmeyecek. Dolayısıyla siz de arkadaşlar ve kayıt olduğunuz tarihten bir ay geçmemesi lazım. 30 gününüz varsa. Bunun için de dikkatli olun arkadaşlar. 30 günü geçerse boşuna kayıt olmuş olursunuz. 30 günü geçmeden arkadaşlar siz de 250 TL üzerinde otomatik ödeme talimatı yaklaşan bir faturanız olur. O yaklaşan faturanızın herhangi bir akrabanız da olabilir. Yaklaşan faturanın otomatik ödeme talimatını veriyorsunuz. Basit bir şekilde arkadaşlar fatura bilgilerini giriyorsunuz. Ondan sonra talimatınızı veriyorsunuz arkadaşlar. Fatura talimatı gerçekleştikten sonra hesabınıza puanınız yükleniyor. Öncesindekiler de sonrasındakiler de aynı kurala tabi olacağı için arkadaşlar burada en mantıklısı ödeme talimatını yerine getirmek. Tabi bunu yerine getirdikten sonra arkadaşlar çok soran oldu. Kanalımda bunu nasıl nakit paraya çevirebileceğimizi anlatıyor. Şu anda işliyor. Razer Gold pin alıyoruz. Ondan sonra onu satıyoruz. Sonra banka hesabımıza çekiyoruz arkadaşlar. Kanalımda aşağıda videosu var. Bu bilgilendirmek amaçlı çektim arkadaşlar. Çok fazla soru oldu. Yapamayanlar olmuş, uğraşanlar olmuş, kafalarında soru işareti olanlar olmuş. Bu ve bu gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolar gelecek arkadaşlar. Airdroplar her zaman devam ediyor. Bu videoları çekme amacım hem pasif gelir oluşturmak hem de önümüzdeki olası bir boğa koşusunda minimum elimizdeki miktarları artırıp yüklü bir sermayeye ulaşmak arkadaşlar. Airdroplar küçük kazançlardır ama damlayan su gibidir arkadaşlar. Gün gelir kabınızı doldurursunuz. Kazanç videolarının devamı için beni abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı geliyor.